Lira. Organik 20 lira. 10 tanesine 20 lira. 2 lira 10 kuruş. 15 kuruş. Tanesi bir tane yumurta 2 lira 15 kuruş yani.
Hayır ya. Fiyatlarını. Asma 21,90. Muz 10 lira.
Değil mi? Tarafı diye. Gidip insanları konuşturuyor. Öyle böyle dedi.
Sayfa 51. Endüstriyel hayvancılık tarımda kapitalist paradigmanın bir sonucu. Bu kapitalist paradigma genellikle dev tarımsal işletmeler ve tarım gıda şirketlerine bağımlı sözleşmeli tarım modeli ile gerçekleştiriliyor. Anılan işletme tipleri zengin kuzey ülkelerinde olduğu kadar çevre ülkelerinde de egemen tarım sistemi olma doğrultusunda yol alıyor ve de dayatılıyor. Bu yaklaşımın sonucu olarak küçük ve orta ölçekli işletmeler şeklinde yapılan çiftçiliğin tasfiyesi çağımızın belki de en önemli ancak yeterince dile getirilmeyen gündem maddelerinden biri olarak kabul edilebilir. Yazımda bu bağlamda öncelikle köylülüğün tasfiyesi ile açıkta kalacak 3 milyar insana kentlerde iş var mı konusu sorgulanacak.
Biz daha önce geldiğimizde marmelat yoktu, değil mi?